Hoş geldiniz.
Hoş geldin tatlım.
Merhabalar kızlar.
Merhabalar şekerim, merhabalar anam. Canım benim.
Buyurun Naile Hanımcığım.
Merhaba Fatih Bey, nasılsınız?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz.
Allah iyilik.
Hep beraber yemek tadıyoruz, puanlar veriyoruz, paralar kazanıyoruz.
Hmm.
Hayırlı olsun.
Zengin dolması. Dolmayı biliyorsun da zengin dolması nasıl olurmuş? Tabağı açınca göreceksin.
Göreceğim inşallah.
Buyurun efendim o zaman. Açtık.
Tadı biraz bir tuhaf geldi bana.
Mesela
Ekşiliği biraz fazla olmuş bunun.
sosun ekşiliği mi yemeği söylüyorsun?
Sosun.
Sosu söylüyorsun.
Ee, evet.
Hepsini ayrı ayrı değerlendir.
Ee, sosu e, biraz fazla ekşi olmuş.
Limon var çünkü içinde. Limon kabuğu değil mi?
Aynen
Şey gibi.
İçinde kıyma.
evet.
Limon da var. Kıyma, fasulye, Meksika fasulyesi, mısır, soğan,
Cheddar peyniri.
Taco.
çedar peyniri,
Bir de şey kaşar peyniri.
kaşar peyniri.
Taco.
Pirinci pişmiş. Ee,
Kıyması pişmiş mi?
Kıyması.
kıyması pişmiş.
Evet.
Kıyması da güzeldir. Sosu biraz ekşi.
İç harcı nasıl?
Biraz tuzsuz.
Güzel mi?
İç harcı pişmiş ama biraz daha e, biberi pişmiş olsaydı daha güzel olurdu.
Bakın.
<coughs> Fena değil yani.
Fena değil, orta.
Fena değil, orta.
O zaman ikinci tabağa geçiyoruz.
Fena değil Fatih Bey.
Açtık.
Bunun sosu çok tuzlu olmuş.
Hı.
Ee, bunun iç harcı da bilmiyorum, ben beğenmedim.
Niye beğenmediniz?
Ya, bilmiyorum, tadı gelmedi. Biraz çiğ gibi geldi.
İçi.
Biraz, biraz.
Yani yani pirinci pişmiş mi?
Ev kıymasındadır. Kıyması sanki böyle şey kalmış, ham kalmış. Kıyma biraz böyle ham kalmış sanki böyle.
Pişmemiş gibi.
Evet, böyle ham kalmış. Ya soğanımız, şey, yani iç harcını beğenmedim.
Beğendin mi tabağı ablam?
Beğendim.
E, birinci tabak nasıl?
Bu tabağı beğenmiş.
Fatih Bey.
Birinci tabak da fena değil.
Zeynep gibi davranıyor, farkında mısın?
Hani baktın
E orta dedin ona ya. Buna kötü
Fena değil dedi.
Tabii canım, görümceleriniz yorum yapamayınca Zeynep gibi davranıyor.
dedin.
sosu tuzludur. Bunun sosu, ikinci tabağın sosu e, tuzludur.
Peki.
Anladın mı?
Ya Allah'a
Üç, üç.
Ne yaptı kaynanama?
kaldı artık.
Yemin ederim.
Şansa kaldı.
Gel çocuk kızlar, kızlar üçüncü tabak açtık.
Vallahi.
Kıyması, soğanı yani bu fazla böyle beğenmedim.
Ta, beğenmedim bir tabak.
Evet, beğenmedim kadar.
Sen bu yemeği beğenmedin aslında.
Yok, yemeği beğendim. Aslında lezzetli bir yemek. Ben baktığımda yani gerçek.
Bak ben sorayım, sen cevapla. Kıyması nasıl olmuş?
Kıyması fena değil. Ama pirinci biraz diri kalmış.
Pirinci nasıl olmuş? Peki içindeki peynir tadını alıyor musun?
Ee, almadım ondan.
Hı.
Ondan almadım.
Lezzetli buldun mu?
Ee, baktığın zaman bu daha lezzetli.
Orta lezzetli peki. Okey.
Ama ilk tabağa biri güzel dedi.
Tuzlu.
Çatlamadan önce puanları da alıyoruz.
Ben buna üç veriyorum.
Birinci tabak üç puan.
Ben buna, buna da üç veriyorum.
Aa.
Beşi kime, beşi kime verecek?
Evet. Buna da üç veriyorum.
Orta tabak üç puan.
Üç veriyorum.
Onu ben Bir dinle, ben ne bileyim.
Buna iki veriyorum.
Beş nerede? Beş vermek zorundasın.
Beşi nerede canım?
Öyle mi?
Beş vermek zorundasın.
Beşi birinden birini
Öyle olmuyor.
Ha, kafası karıştı.
vereceksin.
Vermiyorum kardeşim, vermiyor işte.
Vermiyorum.
<laughs>
Beş vermiyorum.
Yok olmaz.
Ha oldu.
Vermiyorum beşi.
Gözlerim doldu. Bugün
Ben buna beş veriyorum o zaman. Buna üç veriyorum.
orta tabak beş puan.
Buna iki veriyorum.
Peki. Bugün dışarıda biraz kafası karıştı.
Artık bilmiyoruz.
Ş- tansiyon şeker de olabilir.
Dün niye karıştı? Ondan önceki gün.
Peki. Üçüncü tabak iki puan, orta tabak beş puan, birinci tabak üç puan.
Yok.
Bu tabağı tutalım bakalım.
Tahmin etmiştim.
İki puan kime gidiyor?
Tahmin ediyorum çıkıyor.
Naile Hanım iki puan verdiği bu tabaktaki zengin dolması için iç harcını beğenmedim. Kıyması fena değil, pirinci diri kalmış, peynir tadı almadım, biberi pişmiş, salsa sosu çok tuzlu olmuş. Orta lezzette beğendim yorumlarında bulundu.
Peki. Çektik.
Güle güle kullan.
Yalnız sana bırakıyorum. Konuş.
Güle güle kullan.
İkincisi dönüş, üçüncüsü de ben. Yani birincisi ben, ikincisi dönüş.
Aynı yorumları yaptı.
Biliyorum çünkü.
Aynı yorumları yaptı orada.
Nerede? Hissettim. Üç dedim, üç çıktı. <laughs> Aa, hissettim çünkü.
Yağnur, ne hissediyorsun şu an? O kadar haklısın ki.
Ya niye haklı ya?
Abuzer gerçekten Fatih Bey'den beş alıp kayınvalidelerin bu kadar kafalarının karışık olduğunu, bu kadar kiminin strateji yaptığını, kiminin bir öyle bir böyle
Ya ne oldu?
Hayır, neden hep kendin?
dediğini, ne yapıyorsun Naile teyze ya?
Hayır, Naile teyze tamam da ama ben de ağzımın tadına göre veriyorum. Anladın mı?
Ya senin ağzının tadı net değil ki.
Pişmiş, pişmiş. Gel bak, bu biraz sert olmuş. İçim içi harcı ben çok beğenmedim bunu. Bak Beğenmedim ben bunu çok.
Ya ben beş aldım,
Yağmur.
Ha, sen beş alabilirsin.
beş, beş.
Ben beş.
Yağmurcuğum.
Ya beş aldım diyorum. Ben seninle konuşmuyorum.
Ben sana beş
Bak yere düşmüşsün.
Ben seninle
verdim, dün de olmuş.
Bak yere düşmüşsün.
Bak.
konuşmuyorum. Ben seninle konuşmuyorum.
Ama burada bağırmaya, bak
Ben kayınvalidemle
İsmi yere
burada
konuşuyorum.
düşmüş.
Ben seninle konuşmuyorum.
bağırmaya gerek yok. Burada bağırmaya
Naile teyze.
Kızım ismi ismi.
gerek yok. Anladınız? Ben sana be- beş verdim de de vermi, vermişim bilmiyorum. Kimin tabağı kimin olduğunu da bilmiyorum.
Sen kafanın tam böyle salim olduğunu, yorumların doğru yaptığına inanıyor musun?
Evet ben inanıyorum.
Niye peki buna üç verdin, üç verdin, iki verdin de beş dedin?
Ben hak yemem. Ben hak yemem. Ben lezzete bakarım, pişmişe bakarım. İçindeki harcın pişmiş, pişmemiş, diri midir, çiğ midir, bilmem ne, tuzlu mudur, baharat tadı geliyor mu? Ben ona bakarım.
Ya sen ikinci tabağa önce ne dedin biliyor musun?
Ama ben onu da tadınca, bak ben tadınca bana öyle geldi hani.
Önce kötü dedin, sonra iyi dedin.
Yağnurcuğum, pirincin gerçekten diri mi diye kalkıp tabağına bir bakar mısın?
Abuzer bak, bir şey söyleyeceğim.
Tabii onun tadına da, e, girince buna
Pirinçler diri diyorsunuz. Allah rızası için, Allah aşkı için.
biraz, biraz kuru, yani biraz bak.
Bir baksınlar.
Hayır.
Benim pirinçlerim diri mi?
Yok.
Pirinçlerim pişmiş, hatta bazıları patlamış.
Evet pişmiş. Lapa lapa seninki.
Lapa de... Ya ben öyle bir yorum almadım Fatih Bey'den.
E ben gördüm.
Neresi lapa arkadaşım?
Benim de az tadım böyle. Yani ben onu, ben de
Lapa deme
Neresi
dolma yapıyorum.
kaynanacığım.
lapa?
Ben de dolma yapıyorum. Bak ben sık sık ben de.
Kaynana lapa deme.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya,
Şu, şu anda bu tabaktan ben çıktığım için böyle söylüyorsun.
lapa değil. Lapa değil. Biraz diri. Diri.
Bu tabağa da önce kötü dedin, sonra iyi dedin, bir üç verdin,
Ha pişmemiş.
Ama bir ona buna bakınca hani tadınlarına bakınca hangisi
sonra beş verdin. Senin,
Benim yaptığım dolmaları arıyor.
daha pis, sonra düşündüm dedim ki bu daha güzel pişmiş. Bu daha güzel pişmiş.
senin,
Zeynep Hanımcığım gülüyorsun ve çok mutlusun şu an. Sen niye Yağmur'u haksız buluyorsun?
Güzel olmamış. Aynı yorumları ben de yaptım. Güzel olmamış. Tadını beğenmedim.
Benimkisi güzel olmuş.
Gerçekten de çok tuzluydu.
Bu arada Yağnur, Naile Hanım sana pazartesi beş, salı günü de üç puan vermişti.
aynen.
İlk geldiğin gün ben sana beş verdim.
Çünkü Abuzer'cim ilk geldiğim gün yaptığımı anladı.
Ya bırak da stratejisi.
Beşteki tabakta benim olduğumu anladı ya.
Ama senin
İkinci ve üçüncü günü strateji yaptılar.
valla ben kimin ne tabağını ne, ne hangisi olduğunu bilmiyorum.
Artık diyorlar ki iyi tabaklar belli.
Bir tabakların bir değişikliği var mı? Var mı?
İlk gün zaten şaşırdılar, tamam mı? Bu kız artık yemek yapıyor dediler. Burada kalan gelinleri bunları dolduruyor, strateji yapıyor.
<laughs> Kim dedi onu? Ben duymadım.
Arayı açmak için bir Zeynep, iki Naile abla.
Kim yemek yapıyor dedi?
İkisi de bu şekilde bir strateji sergiliyorlar. Çünkü ben lezzetli yapıyorum. Sivriliyor tabaklar.
Bir şey diyeceğim. Sen, sen dedin ya e, gelinleri onları. Demek ki kaynanan da sana öğretmiş, sen de kaynanana öğretiyorsun.
Evet evet öğreteceğim.
Ha?
Doğru, sizden öğrendim.
O zaman demek ama biz öyle bir şey öğretmiyoruz birbirimize.
Bak benim bugün üçüncü günüm. Yok yok gayet güzel öğretiyorsunuz, ben
Anladın mı?
Benim kaynanam stratejiden
söyleyeyim. Burada
Yapamıyorsun kızım, yapamıyorsun.
anlamaz.
Yapsan ben sana, ben sana beş vermedim.
gayet güzel yapıyorum.
Ben senin tabağın olduğunu biliyor muyum?
Evet ilk gün.
Ya. Bunu da
İlk gün verdin.
Ki
bilmiyorum, bunu da bilmiyorum.
İlk gün verdin, o beş numaralı tabaktan da Yağnur
yapamamışsın.
Niye o kadar puan?
çıktı deyince artık iyi tabaklar Yağnur var, iyi tabaklar var, ortalama değil, sivriliyor.
Güzel yap vereyim puanı.
Kalkıp iyi tabağa iki veriyorsun.
Burada senin ismin yazılı mı?
Yazılı olmasına gerek yok.
Yazılı mı?
Güzel yaptığım için. Anlayan anladı.
Bırak Allah aşkına ya, yapamamışsın.
Bakalım beş puanı kime verdin Naile Hanım? Orta tabağı tutalım. Cemile mi dönüş mü aldı?
Belli.
Naile Hanım beş puan verdiği bu tabak için sosu tuzlu, iç harcını beğenmedim, lapa olmuş, lezzetsiz, kıyması ham kalmış, pişmemiş dedi. Sonra da biberi güzel pişmiş, bu tabağı beğendim diyerek kısacık bir olumlu yorum yaptı. Şimdi bu tabak gerçekten beğenildi mi yoksa sadece biberin hatırına mı beş puan aldı?
Hazır mıyız?
Hazırım.
Peki. Çektik.
Ben ne dedim? Bildim çünkü.
Onu da çekin.
E, tabağını biliyorsun demek.
E tabağını tanıyorsun.
Hı. Ee, tabii.
Üç. Niye üç? Olmamış tabağa. Lapa olmuş. Hiç olmamış. Güzel olmamış tabağa.
Bunu hayır bak tadı
Gittim beşi verdin. Benim olmuş tabağıma gittin üçü.
E tadının peşine geliyor.
daha bunun tadı daha gerçekten bak
Ne bu? Ama artık ben deliriyorum yani.
Olmamış tabağa.
gerçekten
Çıldırıyorum.
Üç ver.
e,
Olmuş tabağa.
Lapa, lapa. Bak Fatih Ürek bile ona üç verdi.
Bir ver.
Çünkü lapaydı, hiç olmamıştı bile.
ama tadı var. Bunun tadı lezzetli.
Ya ne tadı var diyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Yok aşkım yok. Bu da kuru gelmiş.
Vallahi yoruldum artık ya.
Bu da kuru gelmiş.
Ee,
Bu yani gerçekten çok kuru.
Bak, bak sana bir şey söyleyeceğim.
bir dakika.
Naile.
Ben bunun tadını aldım.
Bak ilk önce buna vasat yorumlar yapmadı mı?
Çok. Tamam yaptım.
Hiç beğenmedin.
Evet.
Hiç beğenmedin.
Yok böyle ama baktım.
Geç göz, gözlerini böyle açıyorsun. Anlamıyorsun. Gözleri de
Ama tadına bakıyorum ya.
Tamam kadını manipüle ediyorsunuz.
<laughs> anlamıyor.
Ne, o zaman niye tadım?
Cemile, kadın gözlerini böyle ediyorsun oraya.
Adı niye tadımdır?
Hiç pişmemiş dedi.
Ben tadını almadıktan sonra
Bakın ben sinirden gülüyorum.
Hı.
Hiç pişmemiş dedi. Vasat yorumlar yaptı.
Nereden buluyorum?
Buna fena değil dedi. Tadı hafif şeydi, iyi dedin.
Ya Cemile sen beni
Buna üç, buna beş.
İki numaralı tabağı
Niye?
Nasıl oluyor bu?
kötüledi kötüledi sonra iyi dedi beş verdi.
Niye bana üç verdin? Dönüşe beş verdin.
Aynen, aynen.
ama az tadıma
Ee canım.
Bunun ne şey?
baktığım zaman az tadına.
Ya tadına ya, bırak abla Allah aşkına ya.
Hı hı. Bana niye üç verdik? Dönüşe niye beş verdin?
Bu da biraz kurudu.
Hadi.
Kötü yorum yaptığında yüksek puan verme lütfen. Anladın mı?
Aynen.
Sinirden başım dönüyor.
Lezzetli bir zaman.
Yeter artık vallahi yeter, yoruldum artık ya. Vallahi yoruldum ya. Fatih Ürek'in bile lapa dedi, şey tabağa beş verdi ya. Gayet iyi.
Niye yanlış?
Öğretmiş işte Zeynep abla.
Allah Allah.
Ay milletin günahını alma ya.
Vallahi alıyorum.
Millet, milletin günahını alma.
Günah almıyorum ya, doğru söylüyorum. Yaptığınız belli zaten.
Zeynep beynini yıkıyor kaynanamız.
Al, senin gelinin söylüyor. Al konuş kız.
Sen de sus.
Nasıl nasıl anlamadım.
Beynini mi yıkıyor senin o?
Al.
Senin gö görümcenin aklı yok mu? Başkasına gayet de zeki.
Ben kimsenin lafına bakmam, kimsenin
Bana demin nasıl kızdı bir bak. Ben bir
O zaman de ki,
lafına hareket
yanlış yaptım, nasıl kızdı bana?
o zaman de ki yapamamışsın kızım.
etmem. Yapamamış dedim kızım.
Uzatma de.
Güzel kızım dedim.
De uzatma de.
Dedim dedim.
Evet. Ağzımdan yanlış bir...
Yapamamış dedim. Daha ne diyeyim ben?
Ama var ya bu Zeynep, Zeynep, aha bunları çekiyor yanına.
Bir dakika. Hayır. Ağzımdan, ağzımdan bir
Yok. Yok
Yeminle bak o
sus kız.
yavrum yok.
Kötü kelime çıktı.
Zeynep, o Zeynep bunlara bak puan şeyi yaptı.
Bak. Bak güzel kızım bak biliyorsun.
Yapmayayım Naile abla. Bak Naile abla. Bak şey,
Cemile.
Bak
şimdi öyle yapma Naile
Her şeyi
Allah için veriyorum.
ablacığım.
Zeynep yapıyor Cemile.
Sen bu Zeynep'ten uzak dur hayatım.
Emeklere karşı.
Sen bu Zeynep'ten uzak dur. Zaten benim görümce de safın teki kesin ona da şey etmiştir o.
Hayır, Naile'nin zekası yok mu?
Bak sen ondan uzak dur. O senin bak ha şu kadar şu o dört puan verin, beş puan verin.
Ben o kadar ben
Sizi ayarlar o bak.
hayatta kimsenin lafında ben hareket etmem.
Evet.
Yani.
Bunu da bilmiş
Herkesin
Ya hareket ede-
olun.
aklı var, fikri var.
edersin demiyorum ama illa ki burada kalır Naile abla
Bilmiş olun. Çocuk da değilim. Neyin olduğunu da bilirim.
Evet.
ya. Bırak Allah aşkına.
Neyin ne olduğunu biliyorsunuz ama iki numaralı tabağı kötü
Kötüyüm.
Güzel yapamamışsın ya.
kötü kötü deyip iyi veriyorsunuz.
Vallahi kalbim sıkışıyor.
Yapamamışsın.
Abuzer bile söyledi.
Yap, yapamamışsın. Bana göre yapmamışsın.
Ya ben benden bahsetmiyorum. Tamam yapamamışım diyorsun ya.
Artık yoruldum, kalbim sıkışıyor vallahi.
Tamam. İki numaralı tabağında yorumun ne, neyin ne olduğunu bildiğini söylüyorsun Naile teyzeciğim.
Yemeğin güzel olmamış. O tadında değil. Yaptığın tadına o sevgiyi ver katmamışsın.
Vallahi kalbim sıkışıyor ya.
Sevgini katmamışsın o yemeğe.
Naile teyzeciğim. Naile teyzeciğim.
Yapamıyorum artık. Vallahi yapamıyorum.
Ya bir geldiğinden beri
Dayanamıyorum.
İki numaralı tabağı Abuzer'in de dediği gibi, bak hala gelinin konuşuyor, ben değil gelinin konuşuyor.
benim kaynanamla konuşurken.
Abuzer'in dediği gibi kötüledin, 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 kötüledin. Sonra küçücük pişmiş dedin, üç verdin, sonra aa dedim beş.
Ama
Senin kafan çok karışık.
benim kafam karışık değil.
O yüzden
Benim kafam karışık değil. Baktım evet.
sizin ikinizin de yorumlarını kale almıyorum.
Ona baktım, ona baktım. Sonunda da ona baktım. Bakınca ha dedim bu daha.
Hmm. İyi, aferin.
E seni kim kale alacak?
Pekala.
Bu daha iyi tabaktır.